Adı Harmandalı. 2019 yılının 8. tayı. Doğum tarihi 7 Ocak 2019. Babası Turbo, annesi Barava Gülü. Bu tayımızın cidago yüksekliği 146 cm, göğüs çevresi 173 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Kardeşcan, Kathan, Megastar, Gürsu, Erkmen, Düşlem, Budakhan, Madrabaz, Akkula ve Gümüşkesen isimli taylarla babadan kardeştir.